Kaza, geçen yıl yirmi altı Ekim'de saat yirmi üç sıfır sıfır sıralarında, Konyaaltı ilçesi Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Aleyna Dalkılıç yönetimindeki sıfır yedi M A F elli altı plakalı otomobil, İl Sağlık Müdürlüğü kavşağında sola dönüş yaparken, karşı yönden gelen Deniz Tezcan'ın kullandığı sıfır yedi H U E kırk beş plakalı motosikletle çarpıştı. Kazada yola savrulan motosiklet sürücüsü Tezcan yaşamını yitirdi, arkasında oturan Murodilioğlu da yaralandı. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümü birinci sınıf öğrencisi Deniz Tezcan'ın cenazesi, Samsun'da toprağa verildi. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca Aleyna Dalkılıç hakkında, taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan dokuz yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Antalya beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın dördüncü ve karar duruşmasında, Cumhuriyet Savcısı, esas hakkındaki mütalasında sanığın bilinçli taksir boyutundan sorumlu tutulması gerektiğini belirtti. Duruşmaya tutuksuz sanık Aleyna Dalkılıç, Deniz Tezcan'ın babası Devlet Tezcan ile taraf avukatları katıldı. Şikayetçi avukatı Turgut Boy, sanığın dönülmemesi gereken bir kavşağa giriş yapmış olması sebebiyle meydana gelecek olayı öngörebildiğini düşündüklerini belirterek, sanık Aleyna Dalkılıç'ın avukatı ise eylemin basit haliyle taksirle ölüm ve bir kişinin yaralanması olarak değerlendirilmesi gerektiğini ifade etti. Sanık son savunmasında maktulün ailesine başsağlığı dilerek, mahkeme, sanık Aleyna Dalkılıç'ı önce üzerine atılı taksirle bir kişinin ölümüne, bir kişinin de yaralanmasına neden olma suçundan beş yıl hapis cezasına çarptırdı. Sanığın eylemini bilinçli taksirle gerçekleştirdiğine kanaat getiren mahkeme, cezayı üçte bir oranında artırarak, altı yıl sekiz aya çıkardı. Yargılamadaki olumlu tavır ve davranışları takdir indirim nedeni olarak kabul eden mahkeme, sanığı beş virgül beş yıl hapse mahkum etti. Mahkeme ayrıca sanığın ehliyetine de bir yıl süreyle el koydu. Duruşma sonunda açıklama yapan şikayetçi avukatı Turgut Boy, müvekkillerinin evladının geri gelmeyeceğini belirterek.